İmam Rabbani Hazretleri bu hususta ne diyor? Evet, buyuruyorlar ki İslam dini üç katlı bina gibidir. Birinci katı şeriattır, ikinci katı tarikattır, üçüncü katı hakikattır diyor. Öyle mi? Hı. Şimdi taharet dediğimiz, biz bildiğimiz affedersin, tuvaletteki temizliği diyoruz. İstinca, istibra. Bunu yapıyoruz. Ondan sonra abdest alıyoruz. Bu da nedir? İşte taharet, temizlik. Bu zahiri şeriatta bu. Bu yapıldıktan sonra batini şeriat yapılır. Diyor ki İmam Rabbani Hazretleri, tarikat dersi hükmen taharettir. Bak ikinci bir taharet çıktı ortaya. Hakikat dersi hakiki bir abdesttir diyor. Demek o iki taharetlenmeyi bildiğimiz tuvaletteki taharetlenme abdest, ondan sonra tarikat dersi hükmen taharet, hakikat dersi abdest, böyle kılınan bir namaz da hakiki bir namazdır diyor. Doğru mu? Çok acayip. Kim diyor bunu? Ali Hoca demiyor. İmam Rabbani Hazretleri mektubat çekiyor. İşte bunlar da vardır. İşte halkımız çoğunlukla şeriat derslerini yaparlar. Tarikat hakikat derslerinde. Evet.